on beş yaşındayım, iki bin altılıyım, yirmi dört Mart iki bin altı. Ben ceb-, ay sonunu düşünüyorsam ailem yüzünden, doğru düzgün et yiyemiyorsam, defter paramı haftalık harçlığımı yemeden almaya çalışıyorsam bunun suçlusu bu iktidardır. Ben arkadaşlarımla hafta sonu çıkıp bir kahve içemiyorsam, çıkıp dışarıda Dolmabahçe, ya Dolmabahçe'ye giriş on lira, benim cebimde para yok diye giremedim geçen gün. Aylık abonman yaptırıyor arkadaşlarım sırf yol parasını şey yapması için, yol parasını harçlık olarak kullanması için. Ben bunları yapamıyorsam, ben rahat hissedemiyorsam, benim ailem rahat hissedemiyorsa bunun suçlusu bu iktidardır. Ben anneme bir buçuk sene boyunca gazetelerden iş ilanı aradım ya. Arkadaşlarımdan gazete toplayıp iş ilanlarına bakıyordum ya. Annem otuz yedi yaşında, iki evladı var. Anneannemle yaşıyor. Anneannemin eline bakmaktan ben sıkıldım ya. Hani ciddi manada sıkıldım artık. İşsizlik bir yanda. Ya üniversite okuyacağım ileride. Teknik bölümdeyim şu an. E, makine mühendisliği okusan üç bin yedi yüz gibi komik rakamlara iş veriyorlar sana. Okusam da bir şey olmayacağım yani. Boşuna okumaya gerek yok diye düşünüyorum artık ya. Okus-, okusam işsiz kalacağım. Annem babam sürünecek. Kardeşimin yüzüne nasıl bakacağım ileride? Hadi üniversiteye yolladılar beni. Mezun ettiler. O kadar paralar döküldü. Ben sonra onlara nasıl karşılığını vermeyi planlıyorum? Asgari ücretle ya şuraya gireceğim ya buraya gireceğim ki evimin geçimini sağlayayım. Yok yani. Yok. Ümit göre bak saçımda on sekiz tane ak var ya. Arkadaşlarım da böyle. on beş yaşında benimle eşit arkadaşım üç ay boyunca şu aşağıdaki kafede çalıştı ya. Sırf ileride şey neydi? Okul harçlığını çıkarsın da çalışmasın, annesinin babasının yüzüne bakmasın diye ya. Cebimdeki telefon kılıfı yırtıldı, kılıf alamıyorum mesela. En basiti bunlar. Okul çantam altıncı sınıftan kalma. Altımdaki kotu halamlardan para alarak aldım. Daha niceleri bu forman, bu formanın yedeği yok mesela. Bir haftadır bunu giyiyorum. Hah, durumumuz sıkıntılı. üç bin lirayla dört kişi geçiniyoruz.
Peki eklemek istediğin başka bir şey var mı? Özüm daha farklı anlayalım seni.
Allah kitap rızası için şu bizi görün. Ne olur, ne olur iktidar partisine oy vermeyin, ne olur.